Merhaba arkadaşlar. Bir ilk yardım sorusuyla karşınızdayım. Sorumuza bakalım. Künt yaralanmalarda aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkmaz? Arkadaşlar dikkat edelim. Yaralanma künt şeklinde olacak ve ortaya çıkmayan bir durum. Yani künt yaralanma ile karşılaşan, künt yaralanmaya maruz kalan bir kazazedede ne ortaya çıkmaz? Onu bize sormuş. Seçeneklerimize bakalım. İlk seçeneğimiz iç organlarda zedelenme. Künt yaralanmanın, yani darbe sonucu alınan yaralanma hangi bölgeye alındıysa o bölgedeki iç organlarda zedelenme olabilir. Mesela kafatasını aldığınızda beyin ile ilgili bir zedelenme, karın boşluğuna aldığınız zaman iç organlarla ilgili zedelenme yaşanabilir. Bu doğru. B seçeneğine bakalım. Şişlik ve morarma. Arkadaşlar künt yaralanmalarda şişme ve morarma bariz bir şekilde ortaya çıkan bir görüntüdür. O yüzden B seçeneği de doğru bir seçenektir. C seçeneği ciltte kesik ve delici yara izleri. Künt yaralanmalarda arkadaşlar ciltte kesik ve delici yara izi olmaz. Darbe sonucunda ortaya çıkan kan oturması, morarma gibi, şişlik gibi görüntüsü olur. Ciltte kesik ve yara olmayacağı için cevabımız da C seçeneği olacak. Alınan darbeden kaynaklı olarak ağrı ve hassasiyet söz konusu olacaktır künt yaralanmalarda. Cevabımız C seçeneği oluyor.